Merhabalar, ben diş hekimi Nesrin GÜNEL İÇAY. Doğru Parti Kadın ve Aile Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. Biliyorum ki Cumhuriyet ve Atatürk olmasaydı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı, ben bir yörük olarak asla öğrenim göremez, eğitim göremez ve şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit bir vatandaşı olamazdım. Doğru Parti Kadın ve Aile Politikaları olarak dünyadaki ve ülkemizdeki sosyal ve siyasi olayları izleyerek ve gelişmeleri görerek kadınlarımızın, kızlarımızın, gençlerimizin hak ettikleri eğitimi almalarını sağlamak bizim en önemli önceliklerimizden bir tanesi. Üstelik eğitim gören, görmeyen kadınlarımızın hak ettikleri görevlere gelmesi bizim parti politikalarımızdan bir tanesi. Hepimizin gördüğü ve isyan ettiği en önemli konulardan birisi özellikle kadın ve çocuk şiddeti ve saldırıları. Son yıllarda, özellikle on dokuz yılda kadına ve çocuğa şiddet şimdiye kadar hiç görülmediği kadar çok arttı. A K P hükümeti kadınlara hiç önem vermiyor. İyi gözle bakmıyor, eşit muamele etmiyor ve negatif ayrımcılık yapıyor maalesef. Şiddetin bu derece artması bize e, bu işlerin organize bir şekilde planlandığını akla getiriyor maalesef. Ve üstelik de caydırıcılık ve cezai müeyyide gerektiği gibi uygulanmıyor. Doğru Parti olarak bizim iktidarımızda asla bu sorunlar yaşanmayacak. Kadınlara eşit muamele edilecek ve gereken değer fazlasıyla verilecek. En önemlisi de adalet sağlanacak. Ayrıca Türk kültürüne göre kadın çok değerlidir ve erkekle eşittir. Bunu e, zamanı geldiğinde Doğru Parti iktidarında biz bunu sağlayacağız.
Çocuklarımız hem günümüz hem geleceğimiz. Gençlerimiz hem günümüz hem geleceğimiz. Onlar bizim en değerli varlıklarımız. Kadınlarımızın hak ve özgürlüklerinin sağlanması ve sürdürülebilmesi için gerekli hassasiyeti göstereceğiz. Çalışan, çalışmayan kadınlarımızın emek ve hakları korunacak. Her türlü gayret bunun için gösterilecek. Kadınlarımızın ürettikleri ürünlerin faydaya dönüşmesi için onlara ekonomik ve teknik imkanları mutlaka bulacağız ve sağlayacağız. Kadının olmadığı, kadının görünmez geldiği süreçler, karar süreçleri toplumun bütününü asla temsil etmiyor. Toplumun yarısını oluşturan kadınların karar alma mekanizmalarında ve siyasette erkeklerle mutlaka eşit olarak e, görev almaları ve eşit olarak söz sahibi olmaları gerekiyor. Her şeyden önce kadının olmadığı, kadının karar mekanizmalarında ve siyasette yer almadığı e, bir e, durum demokrasi ayıbı, demokrasinin işlemediğini gösteriyor. Doğru Parti'de kadınlarımız ve gençlerimiz her kademede görev almakta. Çok önemli, en büyük üç şehrimizin e, il başkanları, Doğru Parti il başkanları hanımlar ve her türlü e, yönetimde kadınlarımız ve gençlerimiz yer alıyor. Lütfen hanımlar, gençler partimize geliniz ve e, bize destek veriniz. E, yerlerinizi Doğru Parti'de e, alınız lütfen. Güçlü toplum, güçlü aile yapısı ve güçlü kadınlarla mümkündür. Bu Doğru Parti iktidarında sağlanacaktır. Saygılarımla.